İlk çıkan Tefal Clipso modelinin kullanımı. Şimdi kapağı buraya basarak kapattık. Et pişirdiğim için 2'ye getirdim. 2 şu beyaz şey göstergesi burada. 2'ye getirdim. Altını harlı ateşe açtım. Ve şuradaki şey aşağıdaydı. Şu gösterge. Şu sarı çizgiler çıkınca bu içindeki basıncın yeterince yükseldiğini gösteriyor. Bakalım eti yaklaşık bir saatte tam olarak lokum gibi pişirmesi lazım. İşte kataloglarda veya kullanım şeyinde ilk modelleri anlatılmayan şudur. Çünkü ilk şeylerde Türkçesi de yok. Şurada bu aşağıdaydı iyice. Basınç yükseldikten sonra görünür hale geldi. Daha sonra içindeki buharı boşaltmak için piştiğinde bu buhar çizgisini buhar ayarına getireceğiz. İçindeki basıncı buharı atacağız. Biraz da soğutacağız. Ondan sonra yeşil düğmeyi basarak kapağını o şekilde açacağız.